Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sayı sistemlerinden bahsedeceğiz. Hemen projemizi oluşturalım. Projemizin üstüne geldik. New dedik. Python file dedik ve sayı sistemleri diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar günlük yaşamda biz e, insanlar olaraktan işte bir, iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde giden e, yani onluk sayı tabanlarını kullanırız. Tamam. Ama bilgisayarlar arkadaşlar her ne kadar işte gündelik yaşamda biz onlu e, yani desimal sayı sistemini kullanıyor olsak da e, bilgisayarlar e, diğer sayı sistemleri ile de çalışabiliyor arkadaşlar. Yani bunlar işte ne var? E, hexadesimal var, oktal var ve binary. Yani e, on altılı, sekizli ve işte ikilik olaraktan adlandırıyoruz arkadaşlar bunları. Şimdi e, bunların e, birbirine dönüşümünden söz konusu edeceğiz. Yani bu sayı sistemlerinin dönüşümlerini print komutunu komutunu kullanaraktan ve dönüşüm fonksiyonlarını kullanaraktan e, dönüşümlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar size. E, tabi bundan başlamadan önce hemen ben bir şunu tanımlamasını yapayım. Şurada bir, birkaç görsel hazırladım sizin için. Şimdi desimal demek arkadaşlar e, bildiğimiz dediğimiz gibi hani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye giden onluk tabanlı olan sayılar. Binary dediğimiz ise sadece sıfır veyahut da bir olabilen sayılar arkadaşlar. Şimdi oktal ise sıfırdan yediye kadar. Peki neden yediye kadar arkadaşlar? Çünkü sekiz olmaz. E, sıfırdan başladık arkadaşlar. Daha sonra işte yediden sonra bakın e, ne gelmesi gerekiyor? sekiz dokuz diye gitmesi gerekiyor ama değil. E, farklı bir değişimle hesaplanıyor. Hexadesimal de aynı mantıkla sıfırdan on beşe kadar gidebiliyor arkadaşlar ve on beşten sonra e, tabii farklılık oluyor. Daha doğrusu hatta dokuzdan sonra farklılık oluyor. İşte A, B, C, D, E, F dediğimiz bunlar özel on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşi temsil ediyor arkadaşlar. Tamam. on altılık tabanda on beşe kadar olmuş oluyor. Şimdi devam edersek arkadaşlar bu mantığı anladığımıza göre e, şu şekilde birbirine dönüşümlerine bakalım artık arkadaşlar. Print fonksiyonunu hepimiz kullanmayı bu aşamaya gelmişsek biliyoruzdur. Print fonksiyonunun içerisine arkadaşlar ne diyelim? Desimalden hatta e, şu şekilde yapalım kafamız karışmasın. onluktan on altılığa on altılığa diyelim. Tamam. Şimdi bunu şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Virgül koyuyoruz. Bakın. Format fonksiyonumu tanımlıyorum. Ve format fonksiyonumu yazdıktan sonra zaten altta geliyor. Hemen bir tab yaptığımda bunu zaten bana tanımlar. Arkadaşlar format fonksiyonu iki tane parametre alıyor. Birincisi dönüştürülmek istenen, mesela onluk sayımızı dönüştüreceğiz. yüz veyahut da bildiğimiz bir şey olmuş olsun. Ne olsun? on ikiyi biz gidelim arkadaşlar hexadesimal sayıya çevirelim. Peki nasıl çevireceğiz? Tek tırnak içerisine arkadaşlar şunu yapıyoruz. <clears throat> sıfır x dediğimizde x hexadesimalin içindeki x var ya, oradan geliyor işte arkadaşlar. Bunu yaptığımızda ve hemen çalıştırdığımızda onluktan on altılığa ne oldu? C olmuş oldu. Biz ne girmiştik? on iki. Karşılığında ne verdi arkadaşlar? C. Bakıyorum tabloma.
Desimalde biz ne girmiştik? on iki. Hexadesimal karşılığı ne arkadaşlar? C. O zaman doğru bir işlem yaptık. Şimdi arkadaşlar burada aslında mantığını biz matematiksel olarak anlatmıyoruz. Şimdi programlama dersi olduğundan dolayı bu. Burada programın işleminde yani format fonksiyonunun bu işlemi yaptığını göstermeye çalışıyorum sizlere. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar C T R L yan slash dediğimde e, arkadaşlar yani şu yaptığımızı C T R L artı bu yaptığımda komut satırım oluyordu bu. Pardon, komut ne? E, yorum satırım oluyordu arkadaşlar bu. E, ikinci örneğimiz arkadaşlar şu şekilde yapalım. Hemen şunu da şey yapalım. Bu arada C T R L D yaptığımda işte bunun üzerine gelip hemen bunun aynısını bir alt satırda yansıtıyor arkadaşlar. onluktan artık sekizliğe bir dönüşüm yapalım, tamam mı? sekizliğe. Bunu da arkadaşlar aynı format fonksiyonuyla kullanıyoruz. Bu sefer sayımız ne olmuş olsun mesela? on, on bir olsun mesela. on biri x değil de bu sefer arkadaşlar oktal, yani aslında e, bütün mantık şuradan geliyor. E, İngilizce karşılıklarını programlama dilleri arkadaşlar kısaltıp komut olarak kullanıyor. Buradan da oktalın O'su kullanılmış. Çalıştırdığımızda baktığımızda onluktan sekizliğe on üç etti. E biz ne girmiştik? on bir. on bir on üçe dönüştü. Bakın aynısı değil. Şimdi şu şekilde bakalım. Biz ne girmiştik? Şurada on bir girdik. on birin oktal karşılığı ne arkadaşlar? on üç. Demek ki sonucumuz doğru. Tamam. Devam ediyorum. C T R L D yaptım. Bir alt satıra geçirdim ve C T R L slash'dan yorum satırı yaptım. Devam ediyorum. onluktan bu sefer neye arkadaşlar? İkiliye, yani binary. Tamam. Hexadesimal, oktal, binary arkadaşlar. Bu da desimal. Tamam. Ee, ikiliye dönüşüm yapmak için de ne kullanırız? Mantıken binary'nin B'sini kullandırırlar arkadaşlar. Buraya da gidelim. on, on diyelim bu sefer de hadi. Olmadı. on diyelim. Heh. Şu şekilde çalıştırdığımızda <clears throat> ne oldu arkadaşlar? Karşılığını bize bu şekilde verdi. Hemen bakıyorum. onun binary karşılığına on, on arkadaşlar. Gördük mü? Bu şekilde e, bir çalışmamız var. Dönüşüm işlemi yapabiliyoruz. Sayı sistemlerini birbirine dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Format fonksiyonu kullanaraktan. Ayrıca bir de şunu göstermek istiyorum. Yüksek sayılar için baktığımızda arkadaşlar, mesela e, biz burada kullandığımızda binary'yi hep dört bitle tanımladık. Şimdi dört bit buradaki mesela e, neyi? İşte f'i tanımlamak için, yani bu on beş değerini tanımlamak için yeterli olmuş olmuş bize. Ama daha büyük bir sayılar olmuş olsaydı bakın binary'yi tanımlamak için işte mesela burada sekiz bit gibi e, bir sayı kullanımı gerçekleştiriyor. E tabi e, burası temel programlama arkadaşlar. Sayı sistemlerinin dönüşümleri. Hani birazcık daha işin matematiksel boyutunu öğrenmek istiyorsanız e, internetten bir araştırın arkadaşlar. Bakın e, biz burada fonksiyonların kullanım şeklini anlatıyoruz. E, burada gene bunu şu şekilde göstereyim size. Daha büyük sayıların da birbiriyle dönüşümlerini görebilin diye bunu bu örneği yükledim size. Yani bu örneği yükledik e, göstermek için. E, devam edelim arkadaşlar. Ama e, bu videoyu burada durduralım. Bir sonraki videoda devam edelim.